Merhaba arkadaşlarına.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hasıldık.
Bugün size hayvanları göstereceğiz Hazar Kaan'la, değil mi?
Ay bunu aldım ben.
Evet, ben göstereceğim. Sen de arkadaşlarına verip gösterebilirsin. Ne o? Ördek.
Aslan bu ne?
Bu ne? Ördek. Ördek nasıl ses çıkarır? Ama arkadaşlarına da göster.
Batata yapar, batata yapar.
Arkadaşların görmüyor. Evet, vak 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 yapar. Ben arkadaşlarına göstereyim böyle ördek. Vak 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 yapar.
Anneciğim ayağımı
Peki Hazar Kaan. Bu ne?
Batat.
Kaplan.
Bunlar ne böyle? Bunlar ne?
Bu kaplan anneciğim. Kaplan nasıl ses çıkarır?
Yapar. Bunu ne yapar?
Evet.
Batata ne yapar böyle?
Aa, bakalım. Bu ne?
Basit.
Eşek.
İşte ne yapar?
Eşekler ne yapar? Nasıl ses çıkarır eşekler?
Aa, ne yapar?
Aa, iyi der. Evet. Ama arkadaşların seni görmüyor, biliyor musun? Buraya gel. Tavuk ne yapar peki? Tavuk nasıl ses çıkarır Hazar Kaan?
Top. Ay bunu göster.
Tamam, sana göstereyim.
Bu da yapar.
Evet, alkışlıyoruz Hazar Kaan'ı. Ürü yaparmış. Peki, sıradaki hayvanımız. Hazar Kaan bu hayvanı çok seviyor. Bu ne Hazar Kaan?
Fil.
Evet, fil. Filler nasıl ses çıkarır diye sorarsanız, biz fillerin ses çıkardığını daha duymadık değil mi Hazar Kaan?
Bunu
Aa, ama sen bunu bilirsin. Bu ne?
bunu aldım.
Bu ne anneciğim?
Bunu ben ancak şapalı aldım.
Bunu göster arkadaşlarına. Bu ne?
Şapalı aldım. Şapalı.
Ha, fok balığını <laughs> istiyorsun. Ama burada fok balığı nerede bilmiyorum ki anneciğim. Fok balığı kim bilir? Köpek balığı var. Köpek balığını göster arkadaşlarına.
Aa,
Bakın, kocaman köpek balığı.
aldım buldum. Buldum işte.
Evet. Hayatım o Yunus. Yunus o. Gel Yunus'u da gösterelim arkadaşlarımıza. Bu da Yunus. Çok güzel. Peki Hazar Kaan, bu nasıl ses çıkarır ya? Ben unuttum. Kediler.
Aa, anladım bu ne?
Kediler nasıl ses çıkarır?
Miyu yapar.
Evet ya, miyav yaparlar.
Bunun nasıl vardı?
Aa, bu da çok tatlı. Bu ne?
Bebeğine bakayım.
Nasıl ses çıkarır köpekler? Bakın.
Hol.
Hav hav yaparmış ya köpekler. Aa, horoz var burada. Horoz nasıl ses çıkarır?
Yapardı.
Evet. Efendim, peki Hazar Kaan, ayılar ne yer anneciğim? Bak. Ne yer anneciğim? Bal yer.
Party.
Hani izlemiştik ya bir filmde bal yemişlerdi. Hazar Kaan, bu nasıl ses çıkarır anneciğim?
Hol yapar.
Diye ses çıkarır.
Ay, patladı.
Evet. Bakayım. Aa evet, arkasında fok balığı varmış aslanın. Arkadaşlarımıza gösterelim fok balığını.
Bak, işte bu ne?
Arkadaşlar o ne? Fok balığı arkadaşlar. Aa, burada koyun ve kuzular varmış. Nasıl ses çıkarır koyun ve kuzular?
Mi.
Evet, alkışlıyoruz ya. Hazar Kaan, kendini alkışlar mısın?
Yıldız, yıldız nerede? Yıldız bu yıldız ki.
Aa, yıldız. Bu da deniz yıldızımız. Evet. Arkadaşlarına hoşça kal de.
Aslanım.
Ama onlara bakarak hoşça kal de. Ekrana bakar mısın anneciğim?
Bu da ne?
Hoşça kalın. Öpüyoruz sizi. Öpücük göndermek ister misin? Hoşça kalın.
Nasıl? Bu da.